Ve Türk lirası varlıkları, T L varlıklarındaki değer artışı kalıcı olacak mı ve devam edecek mi? En önemlisi bu ve bu anlamda da Kudret Ayyıldır'a gidelim. G C M Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret, hoş geldin. Öncelikle ParaToner yayınına.
Hoş bulduk Murat.
Hemen yedi on seviyesinin altını soralım. Herhalde manşetlerde bu var. Ne dersin?
E, kesinlikle son dönemde Türk lirasının güçlenmesi borsa ve e, dolar Türk lirası sepette de çok net bir şekilde izlendi. Tabii burada e, yedilere yaklaşırken de ister istemez yedinin altında bir reaksiyon olup olmayacağı sorgulanmakta. İşin teknik tarafında aslında hem haftalık grafiklerde hem de aylık grafiklere baktığımızda sekiz ve on yıllık periyotlarda önemli bir yükseliş trendi söz konusu. E, bu sebeple de benim de grafiklerde incelediğim zaman yedi yedi on beş bölgesinin çok önemli bir eşik noktası olduğunu ve bu bölgenin altında eğer haftalık ya da aylık bir kapanış gerçekleşmezse tekrar dolarda bir, e, yönün yukarı yönlü hareket olabilme ihtimalinin, e, göz önünde bulundurulması gerektiğini söyleyebilirim. Tabii bunun da referansı da C D S olacaktır. Özellikle üç yüz puana yakın bir görüntüdeyiz. üç yüz puanın altına henüz sarkamadık. Merkez Bankası'nın son dönemde atmış olduğu adımlar önemli ama piyasalar özellikle Merkez Bankası'ndan ek olarak da başka şeyleri de bekliyor. E, bu sebeple de üç yüz puanın altına sarkabilirsek yedinin altında bir rakamı konuşabiliriz ama üç yüzün üzerinde kalmayı sürdürürse o zaman dolardaki bu düşüşlerin de belirli ölçülerde sınırlı kalabilme ihtimalini göz ardı etmemek gerekiyor.
Neden dolar bu kadar gevşedi sence? Yani esas sebep Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal'ın konuşması mı? Az önce yönetmenimiz Burçin ekranı paylaştı. Gelişmekte olan ülke para piyasası, piyasalarını ve aslında e, hepsi yuan, real, e, Meksika pezosu gibi tüm paralar dolara karşı bir güçlenme eğiliminde. Nedir bu iyimser hava Kudret? Yani e, bizim dolar Türk lirasındaki esas belirleyici olan faktörler sence neler oldu? yedi seviyesi altını mümkün görüyor musun? En önemlisi bu. Çünkü e, Şubat ayında biliyoruz ki özellikle hazinenin bazı ödemeleri de olacak. E, dolar talebi de olacak. Şu anda dolar da gevşiyor. Tekrar bir dolar talebi şirketler nezdinde olur mu yoksa bu düşüş altı seksene kadar devam eder mi?
Şimdi tabii gönül ister ki kur tarafında biraz daha hareketlerin devam etmesi. Yani altı seksen, altı elli bunları konuşmak isteriz. Ama bir de işin realite boyutuna bakmak lazım. Şimdi dediğimiz gibi özellikle Merkez Bankası'nın başkanının değişmesi, Hazine ve Maliye Bakanı'nın değişmesi sonrasında önemli iyimserlikler, e, geldi ve enflasyon raporu sunumunda da Merkez Bankası'nın aslında niyetini çok daha yakından görmüş olduk. Özellikle ara hedeflemelerden ziyade iki bin yirmi üç yılı yüzde beş hedefine ulaşana kadar Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına devam edeceği hususu ön planda. Tabii bu, bu şekilde izah ediliyor ama enflasyon oranı Belirli zirvelerden sonra geri çekilmeye başladıktan sonra konuşulması gereken husus Merkez Bankası'nın faiz indirim patikası olacaktır. Her ne kadar şu anda bunu son yılın son çeyreğinde acaba böyle bir şey olabilir mi konuşuluyor olsa da ister istemez yaza doğru tekrar bunu e, konuşuyor olacağız. Şu anda en azından buradan alınan e, güç ve Kasım ayından itibaren başlayan o değerlenme ve yabancılara, e, yabancıların özellikle e, Türkiye'den beklentilerin en azından belli oranlarda karşılanması ister istemez kur tarafında da baskıyı oluşturuyor. Yani merkezin vermiş olduğu mesajlar bu noktada önemli ama yeni dönemde özellikle hükümetin enflasyon politikasına ilişkin atacağı adımlar ki Sayın Erdoğan e, gıda fiyatlarının yüksekliği, e, hem üretici hem tüketici tarafındaki olumsuz süreci, bu konularla alakalı atılacak adımları e, konuşuyoruz. İşte yeni reform paketlerinden bahsediyoruz, anayasanın yeniden düzenlenmesinden bahsediyoruz. İster istemez bunlarla alakalı bir beklenti oluşacaktır. Eğer hükümetin bu noktada atacağı adımlar yabancılar tarafından iyimser karşılanırsa bu dolarda aşağı yönlü hareketin bir miktar daha devam edebilme ihtimalini destekler. yedinin altına sarkabiliriz. Ama e, tabii ki gündem maddeleri, temel makroekonomik gelişmelere dikkat ediyor ama işin arka planında biraz da fiyatı da bakmak lazım. Çünkü son on yıldır, son sekiz yıldır neredeyse yedi yedi on beş bölgesini temsilen haftalıklarda ve aylık grafiklerde bazı hareketli ortalamalar var. E, bunu yatırımcılar da çok rahat bir şekilde görebilir. Hani uzun zamandır, yıllardır bu trendler değişmiyor. Bu trendin değişebilmesi için gerçekten çok daha farklı adımların, e, destekleyici adımların atılması gerekiyor ki o zaman yedinin altında kalıcıları, kalıcı bir görüntüden bahsedebilelim. Ama ben şu an için en azından fiyat, e, şu anki fiyat seviyesine geldiğimiz bir noktada e, tekrardan döviz borcu olanların e, bu düşüşlerden yararlanmak isteyeceğini düşünüyorum. Tabii e, sadece bunu keyfe keder ya da bir yatırım olarak görmek isteyenler de en azından şu anki konjonktürde belki dolara yönelme eğilimi gerçekleştirmeyebilir ama borcu olanların e, bu noktalardaki görüntüyü değerlendireceğini düşünüyorum.
Evet, genelde tartışılıyor işte dolar bir yatırım aracı mı diye. Birçok kişi e, <clears throat> dövizin aslında bir yatırım aracı olmayacağını söylüyor ama bence Türkiye gibi bir ülkede pek tabii ki yatırım aracı olacak. Çünkü enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir noktada vatandaş ne alabilir? Ya dolar alacak ya altın alacak. Dolayısıyla da herhalde bunu tartışmak da çok e, yerli değil, değil mi Kudret? Yani enflasyondaki o kalıcı düşüşü sağlamak gerekiyor ki doları vatandaş bir yatırım aracı, bir hedging amaçlı kullanmaması gerekiyor. E, az önce önemli bir nokta söyledin. Anayasa, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan artık anayasayı tartışma, yeni bir anayasayı tartışma zamanı geldi diyor. E, tabii Türkiye'nin şu anda odaklandığı nokta e, hem baktığımızda Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeler hem bir taraftan da anayasa değişikliği tartışmaları var. E, Türkiye tabii bu anlamda yapacağı adımlar yabancılar tarafından da çok yakinen izleniyor. Son dönemde Avrupa Birliği ve A B D ile olan gelişmelerde de bir yumuşama görüyoruz. E, Beğenilmezse bu anayasa değişikliği ya da e, tartışmaları e, Türk lirasına ibre tekrar tersine mi dönecek Kudret, ne dersin?
Evet, e, bu konuda e, maalesef bu şekilde bir e, değişim söz konusu olabilir. Aslında şöyle söylemek lazım e, Murat. Şimdi Kasım ayından beri rüzgarı arkamıza alan bir görüntü izledik ve Merkez Bankası burada çok e, öncü bir görüntü izledi. Artık Merkez Bankası'nın yeni dönemde yapacakları da e, üç aşağı beş yukarı çok sınırlı olacaktır. E, bu sebeple de yeni dönemde e, hükümet tarafından merkezin e, hükümete sunmuş olduğu bu e, politik zamanı e, hükümetin nasıl değerlendirdiği çok önemli. Yani burada üniversitede yaşanan olaylardan tutun da reform paketine kadar, e, enflasyonla mücadeleden tutun da anayasaya kadar herkes, yani bu tür e, medyadan gelecek olan haberler aslında işin finansal boyutu üzerinde de önemli olacaktır. Yani bundan sonra borsalarda yukarı yönlü performanslar daha da devam edecek mi? Yabancılar burada çok daha agresif bir şekilde gelecek mi? Dolar Türk lirası ya da sepet tarafında aşağı yönlü eğilimler etkisini sürdürecek mi? Türk lirasına güven daha fazla olacak mı? Yabancıların raporlarında olduğu gibi gerçekten T L değerli görüntü bu yıl etkisini sürdürecek mi? Tamamıyla aslında yabancıların odaklandığı husus bu olacaktır. Söylemlerin özellikle eyleme dönüşüp dönüşmediğine bakacaktır. Eğer eyleme dönüşürse tabii ki artık oynaklığın biraz daha azalacağını, normalleşmenin biraz daha başlayacağını, kurun çok aşağı agresif bir düşüş olmamasına karşın belirli bölgelerde en azından yedi seviyesine yakın biraz daha sakin kalacağını söyleyebiliriz. Ancak söylemler özellikle hükümet tarafında eyleme dönüşmezse burada bir algı bozukluğu oluşabilir. Bu güven ya da kredibilite kaybına sebebiyet verebilir. Bu da yedi üzerindeki hareket alanını devam ettirebilir. Eğer burada e, algıda bir bozukluk olmazsa, yani yabancı ülkelerle, özellikle Amerika, Avrupa Birliği gibi ülkelerle iletişim politikasında herhangi bir problem yaşanmazsa yedi üzerinde hareketler kademeli bir şekilde devam eder ama oynaklık artması için bu ülkelerle aramızdaki iliş-, iletişimin biraz daha bozulması gerekiyor. Tabii burada gözler Biden'a çevrilecek ol-, çevrilecektir.
Evet, bakalım. E, şimdi e, anayasa tartışmaları var. İnşallah e, tüm e, vatandaşlarımıza dokunan bir anayasa değişiklik tartışmaları olur. Herkesin görüşü alınır. Çünkü çoğulcu e, demokrasilerde bu gerekiyor. E, ve e, Sayın Cumhurbaşkanı demokrasi söylemleri vardı. Bu anlamda yeni reform sinyalleri de verdi. Umarım hem yabancı yatırımcı anlamında hem de bizim vatandaşımızın mutluluğu anlamında güzel bir döneme gireriz. Hak ve hürriyetin, eşitliklerin sağlandığı bir yeni Türkiye olması temennisiyle diyelim. Tabii bu tansiyonun düşmesi demek e, piyasalar açısından da önemli. Yani piyasada güven nasıl sağlanır? İşte demokrasiyle sağlanıyor. Vatandaşların mutluluğuyla sağlanıyor. Onlar mutlu olduğu zaman da e, bu anlamda da döviz tevdiatlarda bir miktar daha geri çekilme oluyor. E, Borsa İstanbul'a e, birazdan giriyor olacağız ama dolarda bir trend dönüşümü e, yaşandı demek için erken mi sevgili Kudret? Bu çok konuşuluyor. Yani sekiz ellilere kadar aralıksız yükselen bir dolar Türk lirası trendi vardı. Şu anda aşağı doğru bir geri çekilme var. E, düşüş trendine girdik diyebiliyor muyuz yoksa trend dönüşümü için henüz daha erken mi, ne dersin?
Ben henüz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yedi yedi on beş aralığı gerçekten sekiz on yıllık dönemde yükseliş trendini her fırsatta destekleyen bölüm. Aylık grafiklerde on üç ve on beş aylık üstel hareketli ortalama, haftalık grafikte altmış haftalık üstel hareketli ortalamaları, e, yatırımcılar burada grafikte ne aktarırsa ne, de, ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaklardır. Burada trend değişmesi için en azından yedi, yedi on beş bölgesinin altında haftalık ve aylık kapanışa ihtiyaç vardır ki o zaman çok ciddi bir algı değişikliği konuşabiliriz. O zaman altı buçuklarla da kalmayız rakamları konuşurken çok daha alt noktaları konuşabiliriz. Nasıl iki bin on dokuz Haziran döneminde, e, Fed'in vermiş olduğu sinyalle birlikte A B D-İran gerginliğiyle birlikte ons altın nasıl altı yıllık, e, düşüş trendini, ayı piyasasını sona erdirmişti, hala boğa piyasasına devam ediyor. E, dolar Türk lirası da eğer öyle bir algı olursa o zaman, e, boğa piyasasına son verebilir. O zaman Türk lirasını güçlenmeyle dolar Türk lirasına çok daha aşağı yönlü rakamlar konuşabiliriz. Ama şu an için erken, biraz daha dikkatli olması gerekiyor.
Bir kez daha bin beş yüz puanın üzerindeyiz. yüzde bir nokta beşe yaklaştı Borsa İstanbul'daki yükselişler. Aslında düşüşlerin bir alım fırsatı yarattı ve bir anlamda da bir dengelenme fiyat satışının olduğunu görmüş olduk. E, ne dersin? Yani Borsa İstanbul'da yeni bir dip arayışı herhalde olmayacak gibi. E, düşüşlerde bir alım fırsatı da yaratıyor. E, son geldiğimiz nokta ve e, e, endeks beklentilerini sevgili Kudret alalım senden son kez.
Aslında yirmi bir Ocak iki bin yirmi tarihindeki, e, zirveden sonra yaşanan düşüşler ister istemez bir korku yaratmıştı. Bunu seninle daha önceki yayınlarda da bahsetmiştik. Nitekim, e, bunu gördük. Zirveyi gördükten sonra dolar bazında özellikle çok önemli bir satış baskısı izlendi. bin beş yüzün altına sarkmasıyla biraz satışlar panik haliyle tetiklendi ve belirli bölgelere kadar düştü. Tabii son dönemde borsa o kadar yukarı yönlü hareket gerçekleşti ki insanlar tabii bu hareketi birazcık, e, endişeyle yaklaştı. Ama trend pozitif olduğu için bu düşüşler sakin kalan ve işin psikolojik boyutunu ve risk yönetimini bilen insanlar için önemli avantajdı. Nitekim baktığımızda da global taraftaki pozitif havayla birlikte, e, borsamızda da bin beş yüzün üzerinde bir fiyatlama reaksiyonu gördük. Dün bin beş yüze ulaşmıştık ama üzerinde kapatamamıştık seansı. E, bu sebeple de bugün bin beş yüzün üzerindeyiz ama bin beş yüzün üzerinde Kalıcı bir hareket oluşabilir mi sorusunun cevabında en azından e, günlük kapanış, hatta bu haftaki kapanışın bin beş yüz üzerinde olup olmamasına bakmak lazım. Eğer bin beş yüz üzerinde hareketler devam ederse zaten kademeli bir şekilde yükseliş eğilimini sürdürmesi ve o zirve bölümüne tekrar gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Burada eğer global tarafta da eğer işler değişmezse ve pozitif hava etkisini sürdürürse o zaman zaten küresel taraftaki destekle birlikte biz de yukarı yönlü hareketlerimize kaldığımız yerden devam etmeye çalışırız.
Sevgili Kudret, çok teşekkür ederiz yayınımıza her salı olduğu gibi çok değerli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün seninle birazcık T L bacaklı ürünleri konuştuk. Çünkü dolar Türk lirasında çok önemli kırılmalar var. Takdir edersin ki senin de yatırımcılar muhtemelen yayından sonra yine konuşacaksın. Haftaya inşallah diğer ürünleri de konuşmak temennisi diyelim. G C M Menkul Değerlerin Araştırma Müdürü Yardımcısı Kudret Ayyıldır'la sohbetimize burada son verelim.